Evet arkadaşlar, günaydın. Hepiniz yeni videoya hoş geldiniz. Gördüğünüz üzere biz oteldeyiz. Önceki videomda bahsetmiştim otele geleceğiz Kuşadası'na diye. Ben oteli çok sevdim. Ee, oda normal otel odası gibi. Buna çıktığınızda terasta sizi şöyle bir şey karşılıyor. Havuz. O kadar güzel gözüküyor ki yani bayıldım bu görüntüye. Kuşadası'ndaki otellere biz genelde bayılmayız. Yani çok hoşumuza gitmez Antalya'dakiler kadar. Buraya dün akşam geldik. Korumar Beach Resort Hotel bu arada. Ephesus Beach Resort Hotel diye geçiyor. Ve ben oteli çok sevdim. Çok büyük bir otel değil. Ama imkanları olsun, temizliği olsun, çalışanların güler yüzü olsun. Çok hoşuma gitti. Yemekleri de lezzetliydi bu arada. Diyete başladığım için dün e, diyetime uygun bir şekilde yemek yemeye çalıştım. Tatlı olarak da e, churros vardı. Çünkü ben önceki otelde churros çok istemiştim ama yoktu. Churros vardı. Onu da yarısını yedim. Onu da uygun bir şekilde yaptım. E, oteldeyken de şimdi dolu dolu iki günümüz var. Pazar günü döneceğiz. Bugün cuma, dün akşam geldik. Bu iki günde hava güzel çok şükür. Ki dün akşam fırtına vardı fena gibi. Gezelim dedik. E, Efes'e gitmiştik biz önceden birkaç kere. E, Sığacık tarafına da gitmiştik ama yine de ikisine de gideceğiz. Çünkü yıllar önce gitmiştik. Vlog çektiğim için de biraz sakin bir giriş oldu. Ben genelde hızlı konuştuğum için. Neyse, videoyu beğenirsiniz inşallah. Hepiniz hoş geldiniz. Günaydın.
Günaydın.
Evet, kahvaltıya indik. Ee, kahvaltı çeşidi az geldi bana birazcık. Evet, az diğer otellere göre.
Şey miyiz Vedat Milor? Otelin yorumlamaya geldik.
Evet, otel yorumlamacısıyız biz. Kaşık almayı unutmuşum Nesquik'im için.
Ben de
Yoktu.
Neyse, yok muydu?
almadım da.
Tost yapılıyormuş aslında ya.
Evet
Evet.
Evet, tost en kenarda vardı.
vardı.
Yapalım mı?
Ben istemiyorum.
Bir tane yemem, yarım yerim yersin.
Yarım yeriz bize yaparsan.
Tamam, bir tane yaptırıp geliyor.
Ben
Biz beş çay alabilir miyiz?
Benim çayı sonra vereceğim. Tost yaptırıp geleceğim.
Tamam, dört çay alalım.
şey yapacağım. Beraber.
Sadece sarılardan oluşuyor tabak.
Evet arkadaşlar, Türk kahvesi aldık hepimiz. Ben küçük içtim çünkü gün içinde başka kahve canım çekerse şey olmasın diye. Şimdi e, sanırım Sığacık taraflarına gezmeye gideceğiz. Sizi gösteriyorum bu arada. Baba, YouTube'dasın.
Ya leke gibi de değil, böyle kılcık.
Otelin dışına çıkmadık. Yani bahçesine falan.
Ama hava çok güzel. Gezmeye gideceğiz büyük ihtimalle. Biz bundan yıllar önce Sığacık'a gitmiştik. Sığacık'ta böyle küçük küçük evlerin olduğu bir e, Cittaslow, yok Seferihisar Cittaslow. Gittik Elif, hatırlamıyorsundur.
Ben yoktum.
Orada bir tane patlıcanlı börek yemiştik ama yazındı. Şu an açık değildir. Oraya gidip kahve falan içeriz dedik. Yol bir saat ama çok güzel. Full deniz kenarından gideceğiz.
Gölcü'ye de bakın kızlar.
Taşmıştır. Buna bir çözüm bulmalılar.
Bakayım.
Kuyruğun sakatlandı ya. Denize doğru yürüyoruz şu anda. Otelin sahil kısmına. Ve bizim kaldığımız oda hangi bina, bina, hangi binada diye tartışıyoruz. Aa, e, denize nasıl gideceğiz? Kapatmışlar. Kapatmışlar, denize nasıl gideceğiz? Kenarından geçebiliriz bence. Yasak ama geçeceğiz. Aqua Parkı güzel gözüküyor bu arada. Beğendim. Yazın kayılırdı. Titanic vlogunu izleyesim geldi ya. Titanic vlogu çok güzeldi.
Ana. Askerler bunu.
Arkadaşlar şimdi geldik Sığacık'a ve hatırladık. Park etmiştik eskiden buraya. Yine aynı yere park ettik. Karşısında da parkta oyun oynamıştık. Ve iki tane eczane. Biri Sığacık Ata, biri de Sığacık Eczanesi. Hemen benim algılar. Şimdi e, Sığacık'ta eski Sığacık evleri mi ne vardı? Oraya gidiyoruz. Orayı gezeceğiz. Bakalım doğru hatırlıyor muyuz?
Tamam.
Sıcak Sıcak çorap mı istiyorsun?
He?
O zaman takım.
Yok, börekçi var ya.
Bu sefer kıymalı yiyeceğim.
Alo.
Çok seni beklemek çekmeni.
Önemli değil.
Tamam.
Eskiden yediğimiz börekçi kapalıydı ama hemen yanında bir tane börekçi çıktı. Orada yedik ve çok güzeldi. Patlıcanlı kıymalı aldık. Ee, acıydı birazcık ama güzeldi. Bir de sarma aşırı güzeldi. Hayatımda yediğim en güzel sarmaydı bu arada. Zeytinyağlı, limonlu çok iyiydi. Çok, ben öyle aşırı ekşi sarmaları seviyorum.
Geldi bana.
Ee, diğer börekler de güzeldi. Ben gerçi diğerlerine bakmadım. Patlıcanlı kıymalı yedim ama güzeldi değil mi kıymalı?
Güzeldi.
Beğendin mi?
Beğendim.
Kızlar araba bizi buraya getiriyor. Bak şu aç.
Hayır, buraya götürmüyordu.
Şöyle oradan getiriyor.
He.
Ben derim.
Tavuk yumurtadan güzel. Ben de yok.
Her camide okunur da bu dışa verdi.
Herhalde burası yazın bir kafe veya meyhane tarzı bir yer arkadaşlar. Çok tatlı duruyor. Ama bomboş yani. Arkadaşlar yazın <laughs> büyük ihtimal burada yürümüyordur. Ama şu an sadece biz varız. Ve çok güzel. Hava da çok güzel şansımıza. Kapılar, her kapıda ayrı bir tasarım var yani. Bayıldım. Allah düşüyordum. Ama hatırladığım gibi değil nedense ya.
Ahmet sen alabilir miyim?
Birazdan alabilirsin. Hatırladığın gibi mi? sekiz yıl önce gelmiştik biz bu arada buraya. Evet.
sekiz yıl önce gelmiştik buraya.
Hatırladığın gibi mi? Ev bak burası. Şu kapıya bakın mesela.
Hatırladığım gibi.
Çekme lütfen abi zaten Lütfiye.
Lütfiye. Çok güzel.
Yok. Yok mu? Yani o, o markanın yok varsa.
Bak manzarası çok güzel sığacak
Ya.
Güzel.
ama hoş ev önünü nasıl kapatmış evin yazık.
Ne güzel ki.
O kesin bir pamuk kurban.
Ay kokuyu özlemişim deniz kokusunu.
Evet arkadaşlar, biz otele geldik. Ee, şimdi ben kendime kahve aldım, Americano. Bir yandan da kitap okuyacağım. Belki yaz erken gelire başladım Yekta Kopan'ın öykü kitabı bu. Bunu okuyacağım. Sonra da spora ineceğim. Kendimi ikna ettim, spor kıyafetimi giyip öyle geldim lobiye. O şekilde ve spor salonu sabahtan boştu. Umarım şimdi de boştur ama bence boştur. Çok kullanan yok gibi. Öyle. Evet arkadaşlar, spor salonuna geldim ve tahminim üzere tekim. Onun için e, bacak çalışacağım bugün. Bacak antrenmanı yapacağım. Sonra da bir otuz dakika falan, yirmi beş dakika yürüyüş yapacağım. E, dört beş tane de bacak hareketi yapacağım. Makineleri çözmem biraz zor olacak. E, ama zaten sadece iki tane hareketim evdeyken makinedeydi. Diğerleri normal kendi ağırlıkla yapıyordum. Rahat olacak yani. Bakalım.
Çıkartıyor şu haber.
Günaydın arkadaşlar. Hepiniz ikinci güne hoş geldiniz. Ee, biz galiba bugün eve döneceğiz. <laughs> Normalde yarın sabah dönecektik ama bugün akşam kalmanın anlamı yok diye düşünmüş annemler. Zaten Kuşadası yakın ya. Ya yakın da burada üç saat sürüyor.
Kuşadası'nda bir şey yok.
Aynen, Kuşadası'nda bir de hani bir şey yok. Bir de kış olunca ne kadar vakit geçirebiliriz? Dün zaten Sığacık'a gittik. Bugün de Efes'e gidecek, yani Efes'e gideriz diye düşünmüştüm ama zaten kızlar gitti.
Dönüşte istiyorsanız erkenden de gider yani.
Ee, Aynen, belki Efes'e uğrarız işte, bilmiyorum. Neyse şimdi saat on bir. Biz Tuğba'yla geç kalktık. Onun için kahvaltıya yetişemedik. Öğle yemeğine geçeceğiz. Şimdi saat on iki buçuğa kadar da kitap okuyup işte kahve falan içeriz diye düşündük. Sonrasında da yemek yiyip çıkarız büyük ihtimalle otelden. Valizi de sonra hazırlayacağız.
Evet arkadaşlar.
Siyah değil mi?
Yani ben Fadime'ye sinir oldum.
Arkadaşlar Taşacak Bu Deniz izliyor musunuz? Yani geçen bölüm yani on yedinci bölüm.
Evet. Ben iki bölümden beri izlemiyorum.
Ve İso ve Fadime çok iyiydi. Ama artık birbirlerini sevdiklerini anlasınlar ve birbirlerine açılsınlar. En azından bir sarılsınlar ya, sarılsınlar.
Hı hı. Hı hı. Abim varken İso'ya mı sarılacak?
Abim varken İso'ya sarılmak ne demek ya? Kocan o senin abla. Kocan ölüyordu.
Gerçekten kocan ablacığım, teyze. Neyse boş verin. Ee, ben de iki bölümden beri asla... Zaten bir önceki bölümü izlemedim de bu bölümü çok yarım yamalak izledim. Sıktı çünkü hani artık. Yani tam bir Türk dizisine döndü.
Ben senin tırnakların dolmaz oldu be.
Bu ablam burada bu arada. Mandalina yiyor.
Bugün gelecek o anlama.
Sen ne diyecektim? Ha. Ben tam aralığın başından beri, evet aralığın başından beri Gurur ve Önyargı okuyorum. Ve hala bitirmedim. Ama bitireceğim. Yarısına gelmişim yani. Bu arada sevmediğimden değil, vaktim olmadığından. Yoksa çok sevdim. Bana Bridgerton vibe veriyor.
Ne ya?
Gurur ve Önyargı.
Okumadın mı sen onu?
Sen okudun mu?
Filmini izledim.
Wow. Neyse işte bu kadardı.
Darcy var değil mi?
mister Darcy.